Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuz: De ki, şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi Allah içindir. Bu ayeti kerimede verilmek istenen temel mesaj nedir? Kısaca yazınız. Müslümanlara namazıyla, niyazıyla, kurbanıyla, doğumundan ölümüne kadar bütün varlığıyla hayatının tamamını Yüce Allah'a adaması emredilmiştir. Çünkü hayatlarını Allah'a adayanlar muhakkak kurtuluşa erecektir. Kişi yaptığı her işte, attığı her adımda, söylediği her sözde Allah'ın rızasını gözetmelidir. Cevabımızı bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. 2. İslam dininde övülen ve yapılması istenen bazı güzel ahlaki tutum ve davranışlar vardır. Bu davranışlardan 4 tanesinin konu başlıklarını yazalım. Bu davranışları arkadaşlar şu şekilde sıralayabiliriz. Adalet, sorumluluk, öz denetim ve dürüstlük. Cevabımızı bu şekilde yazıp 3. soruya geçelim. İnsanlık ilk günden beri bütün peygamberlerin üzerinde ittifak ettikleri bir söz bilir. Şayet utanmıyorsan dilediğini yap. Bu hadisi şerif ile bireye kazandırılmak istenen ahlaki tutum ve davranış hangisidir? Kısaca açıklayalım. Buradaki arkadaşlar ahlaki kavram öz denetimdir. Kişinin bir hedefe ulaşmak için kendi davranışlarını kontrol etmesi, dürtülerine karşı koyabilmesi ve isteklerini bir müddet erteleyebilme becerisidir. Cevabımızı bu şekilde yazıp sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz: Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşan bir bedene benzer. Bu hadisi şerifi sevginin bireyin ve toplumun gelişimine katkısı açısından yorumlayınız. Sevgi Allah tarafından yarattıklarının kalplerine yerleştirilmiş bir duygudur. O kullarından hem kendisini hem de birbirlerini sevmelerini istemiştir. Bu sebeple Hazreti Peygamber insanlar arasındaki sevgiyi arttıracak davranışlara teşvik etmiş, zarar verecek davranışlardan da sakındırmıştır. Sevgi ile kalpler birbirine yaklaşır ve toplumdaki birlik ve beraberlik duygusu en üst seviyeye çıkar. Cevabımızı bu şekilde yazıp 5. soruya geçelim. 5. Sevdiğini ölçülü sev. Belki bir gün düşmanın olur. Nefret ettiğinden de ölçülü nefret et. Belki bir gün dostun olur. Bu hadisi şeriften çıkaracağımız temel mesaj nedir? Kısaca açıklayalım, yazalım demiş.
Bireyler dostlarının sıkıntılarını paylaşmalı, sevinçlerine ortak olmalı, arkadaşlarını sevmelidir. Ancak bu sevgi de ölçülü olmalıdır. Çünkü gün gelir bu çok sevdiği kişi ile arası bozulabilir. Veya sevmediği bir kişiye de aşırı şekilde kin beslememelidir. Çünkü gün gelir belki de onunla çok iyi bir dost olabilir. Bu nedenle kişi sevgide ne nefrette orta yolu gözetmelidir. Cevabımızı bu şekilde yazıp son soruya geçelim arkadaşlar. Altıncı soru. Bu ne biçim peygamber? Bizler gibi yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor. Ona kendisiyle beraber uyarıcı olarak bir melek indirilmeli değil miydi dediler. Bu ayet-i kerimede vurgulanan temel husus nedir? Kısaca yazalım. Müşrikler bir insan yerine meleğin peygamber olmasını bekliyorlardı. Hz. Muhammed peygamberliğini ilan edince onun kendileri gibi insan olmasından dolayı risaletini kabul etmemişlerdir. Bu ayet-i kerime bize gösteriyor ki Hz. Muhammed de bir insandır. Onun doğaüstü güçleri ve özellikleri yoktur. Son sorumuzu da bu şekilde cevaplayarak yazılı çözümünü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.